Sevgili Koçero T V izleyicileri, hepinize iyi akşamlar. Bugün farklı bir konuyla, çok kısa bir konuyla sesimizi duyurmaya çalışacağız. Filozofun biri diyor ki, insanları doğdukları topraklarda doyurmak zorundasınız. Eğer devlet idaresi, otorite, kanun koyucular insanları doğdukları yerde doyurmazsalar, bu sefer kırsaldan kentlere göçler olur, ülkenin, dünyanın dengesi bozulur, ekonominin dengesi bozulur, açlık, işsizlik, yağmacılık had safhaya çıkar, insanlar birbirini öldürmeye başlar, boşanmalar çok olur, aile temelden sarsılır, eğitimde kalite düşer. Ne diyelim, hangisini söyleyelim? Bu konuya niye böyle bir başlangıç yaptım? Sevgili seyirciler, ben koyun üreticiliği yapıyorum. Yani kuzu üretiyoruz. iki yüz yıllık hafızamla düşünüyorum, bir türlü işin içinden çıkamıyorum. Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı, Doğu Beyazıt, Diyadin, Van, Çaldıran koyunculuğun yoğun olarak üretildiği, insanların geçimini koyunculukla sağladığı bu yerlerde anaç koyunlar, damızlık koyunlar, gebe koyunlar patır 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 kesime gidiyor. Şimdi inceliyorum, dinliyorum, izliyorum. Devlet baba pamuğa, ayçiçeğe, fındığa, üzüme, şeker pancarına taban fiyat veriyor ve alım garantisi veriyor. Efendim, kuzuya neden alım garantisi vermiyorsunuz? Randımanlı kuzuya alım garantisi verin. Karkası yirmi kilo ya da karkası on sekiz kilo gelen kuzuya devlet alım, alım garantisi versin. Yüzyıllar boyunca antik çağlarda bile tarımda buğday, hayvancılıkta koyun varsa o ülkede refah ve mutluluk vardır. Bakın burada başta Tarım Bakanı Sayın Vahit Kirişçi Beyefendi'ye, dolayısıyla muhalefete, dolayısıyla otoriteye, iktidara sesleniyorum. Gidişat iyi değil. Özellikle küçük başta koyun ve keçide gidişat iyi değil. Gebe koyunlar ve keçiler, damızlık, anaç, koyun keçiler hepsi kesime gidiyor. İnsanlar makro ve mikro yem girdilerinin had safhada olmasından dolayı hayvanları üretmiyorlar.
Bu işin bir üretici, bir yetiştirici kesimleri var. Her şey birbirine bağlıdır. Bütün piyasa birbirleri birbiriyle alakalıdır. Hayvan, piyasada randımanlı hayvan yok. Koyun ve keçide gidişat iyi değil. Piyasaya hakim olan bir üretici olarak sesimi duyan kim varsa bu konuya eğilmesi gerekiyor. Koyun ve Keçi Birliği başkanlarına, illerde ve Ankara'da oturan sayın büyük büyük büyüklerimize sesleniyorum. O masalarınızdan kalkın, koltuklarınızdan kalkın, kravatları açın, bir sahaya inin. Toplantıdan toplantılara boy göstermeyin. Kahve içmek için valileri, bakanları ziyarete gittiğinizi deklare etmeyin. Biz bunları görmek istemiyoruz. Çözüm var mı ona bakın. Bize çözüm bulun. Bakın, Doğu Anadolu'nun koyunculuğun başkenti Iğdır. Ve Iğdır'da şu an koy, damızlık koyun yüzde altmış azalmış bulunmaktadır. Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı, Van illerinde yaşayan insanların hemen hemen yüzde elli beşi koyunculuk küçük başla geçimini sağlamaktadır. Küçük başın gidişatı iyi değil. Bu sefer küçük baş azalınca ithalatın yolu açılacak. Bu sefer dışarıya dolarıymış, avrosuymuş verilecek. Bu da piyasaya, enflasyona ne yapacak? Etki edecek. Ben bir cahil olarak düşünüyorum. Belki bazı telaffuzlarım yanlış olabilir. Ama tespitlerim, sahada yaptığım tespitler doğrudur. Gözlemlerim doğrudur ve bunu yetkililere söylemek zorundayım. Koyun ve keçinin gidişatı iyi değil. Bizim istediğimiz diğer tarım ürünlerine verilen alım garantisi ürettiğimiz kuzulara da belli şartlar dahilinde randımanlı kuzulara da devletin alım garantisi vermesini istiyoruz. Ben bu söyleşiyi Bizim ihbar hattımıza gelen şikayetler doğrultusunda bu konuşmayı yaptım. Başta Tarım ve Hayvancılık e, Bakanı, yanlış telaffuz etmediysem, Sayın Vahit Kirişçi'ye sesleniyorum. Üretici zor durumda, yetiştirici zor durumda, makro ve mikro yemler e, had safhada zamlanmış, anaç, gebe ve damızlık koyunlar kesime gidiyor. Ülkenin can damarlarından biri kesiliyor. Haberiniz olsun. Saygılarımla Koçero T V'den.